Orta Doğu'daki komşu ülkelerdeki son gelişmelerin ardından böyle bir öneriniz çıktı ortaya.
Evet.
Bu önerinin çıkış noktası nedir ve terör dersi konulmalı derken bu nasıl bir uygulama olmalıdır?
Evet. Ee, okullarımıza terör dersini e, aslında önerme sebebim şu, e, artık e, dünya üzerinde, yerküre üzerinde ekonomik ve siyasi şekillendirmeler eskiden olduğu gibi klasik savaş yöntemleriyle, e, konvansiyonel savaş yöntemleriyle değil, bunun yerine daha öngörülebilir, sonuçları öngörülebilir, daha az maliyetli e, bir yöntem olan terör örgütlerini kullanarak ve e, bir takım halk hareketlerini kullanmak suretiyle gerçekleştiriliyor. Bu da şunu gösteriyor ki ilerleyen süreçte bir takım ekonomik ve siyasi amaçlı bölgelerin şekillendirilmesi yine terör hareketleriyle, halk hareketleriyle sürdürülecek gibi görünüyor. Türkiye bulunduğu coğrafya itibariyle Orta Doğu, Kafkaslar, Balkanlar gibi bir şeytan üçgeninin ortasında son derece savaşa duyarlı, istikrarsızlığa duyarlı bir coğrafyanın tam göbeğinde, ortasında yer alıyor. Şimdi Güney Asya'da başlayan işte o coğrafyada Pakistan'ı, Hindistan'ı, Çin'i ve İran'ı hedef alan bir takım terör yöntemleriyle istikrarsızlaştırma projeleri şimdi Orta Doğu'daki bu Arap Baharı sonrası yoğun bir şekilde Orta Doğu'da da hayata geçirilmiş gibi görülüyor. İşte gerek Irak Şam İslam Devleti örgütü gibi, kısaca IŞİD diyeceğimiz, yine En-Nusra Cephesi gibi örgütler önümüzdeki dönemde Orta Doğu'da son derece istikrarsızlaştırıcı ve bir takım güçlerin Orta Doğu'daki ekonomik siyasi süreçleri şekillendirmeye yönelik hizmet veren taşeron örgütler olacaklar. Yine Orta Doğu'dan Afrika'ya doğru kaydığımızda bakıyoruz ki orada işte e, Libya gibi veya e, Somali gibi bölgede Şebap örgütünün o bölgeyi dizayn etmek amacıyla bir taşeron örgüt olarak kullanıldığını görüyoruz. Yine bakıyoruz Nijerya'da işte önemli enerji kaynaklarına sahip bir ülke. Orada Boko Haram e, diye bir örgütün türetildiğini görüyoruz. Tüm bu saydığım örgütler laboratuvarlarda üretilmiş örgütlerdir. Hani bir takım sosyal tepkilere, ekonomik te, ne bileyim haksızlıklara, hukuksuzluklara doğal tepki olarak doğan örgütler olabilir. Ama bu saymış olduğum örgütlerin tamamı yerkürede, Orta Doğu'da, Afrika'da veya Güney Asya'da enerji bölgelerinde siyasi ve ekonomik şekillendirmeleri yönetebilmek amacıyla bir takım hedef rejimleri yıpratabilmek, istikrarsızlaştırabilmek ve iktidardan devirebilmek adına üretilmiş örgütlerdir. Tıpkı işte otuz yıldan bu yana hedefte olan Türkiye'nin bir P K K gibi örgütle hedef alındığı gibi, istikrarsızlaştırıldığı gibi bizim P K K ile olan mücadelemize baktığımızda otuz yıl gibi kaybedilmiş bir zaman, beş yüz milyar dolara aşkın bir bu yolda harcanmış bir terör bütçesi, otuz bini aşkın insan kaybı ve geride kalan düşmanlıkları gördüğümüzde terör örgütlerinin hedef ülkeleri ne derece yıpratabildiklerini, ne derece e, tahrip edebildiklerini e, coğrafi anlamda, ekonomik anlamda, siyasi anlamda çok net bir şekilde okuyabiliyoruz. Şimdi bugün güneyimizde, Suriye'de ve e, Irak'ta e, inanılmaz bir otorite boşluğu oluşturuldu. Ve bu otorite boşluğu tıpkı Afganistan'da oluşturulan ve ondan sonra bir terör laboratuvarına dönüştürülen Afganistan ortamı gibi bir Afganistanlaştırarak Irak'ı ve Suriye'yi ve oluşan orta, otorite boşluğundan da yeni bir takım terör örgütleri oluşturarak bölgesel hedefleri ve Türkiye gibi hedefleri vurmaya yönelik, yıpratmaya, istikrarsızlaştırmaya yönelik bir takım çabalarla karşı karşıya kalacağımızı e, görüyoruz. Tabii Türkiye bunun için çok ciddi tedbirler almış durumda. Ee, özellikle sınırlarımızın güneyinde, e, Suriye sınırları içerisinde, Irak sınırları içerisinde o bölgeleri biraz da Türkiye için güvenlik bağlamında bir tampon bölge gibi e, ele alarak e, terörü Türkiye'nin içerisine gelmeden, Türkiye'yi hedef almadan en azından o bölgede durdurabilmeye yönelik bir takım tedbirlerin alındığını da ben düşünüyorum açıkçası. Ancak bunlar tek başına yeterli midir? Değildir. Bizim ciddi anlamda insanımızı teröre karşı bilinçlendirmemiz gerekiyor. E, terörün hedefindeki kitleye baktığımızda genelde nedir? İşte on altı yaş üstü insanlar, hatta P K K'nın daha götürdüğü yaş ortalamasının on beşe kadar düştüğünü de görürsek veya Irak Şam İslam Devleti gibi veya diğer terör örgütlerine çeşitli ülkelerden katılım yaşına baktığımızda on sekizlere kadar inen yaş trendi olduğunu gördüğümüzde bizim bu yaştaki insanlarımıza ciddi bir eğitim vermemiz gerektiğini görüyoruz. Okullarımıza bu anlamda, çünkü terör eğer ülkemiz için bir tehditse, bir güvenlik tehdidi ise en azından bu yönde hem kendi vatandaşlarımızı, kendi insanlarımızı teröre yönelik bilinçlendirmek amacıyla bir ders ortaya koymamız, bir ders vermemiz gerekiyor. Bu terörün içeriği daha sonra konuşulabilir, müfredat oluşturulabilir ama terör nedir? Terör toplumu nasıl hedef alır? Terör insanları nasıl devşirir? Hangi argümanları kullanarak beyin yıkaması yapar? Ondan sonra ve dünyada tanınmış terör örgütleri nedir? Bunlar nasıl hareket ederler? İnsanları nasıl kandırarak ne bileyim dağa çıkartırlar veya kendi örgütlerinin bir insan yok eden, katleden bir savaş makinasına dönüştürürler? Bunların mahsurlarını bizim bir ders adı altında okullarımızda okutmakta ben son derece yarar görüyorum. Çünkü dediğim gibi yeni bir postmodern savaş yöntemine, dönemine girmiş durumdayız. Artık klasik savaş yöntemleri, konvansiyonel savaş yöntemleri tamamen ortadan kalkmış durumda. Bir, çok yüksek maliyetli konvansiyonel savaşlar. İki, açtığınız savaşların e, neticesini öngöremiyorsunuz. Ne kadar güçlü olursanız olun, savaş açtığınız ülke ne kadar zayıf olursa olsun açtığınız savaşı kazanacağınızın kesin bir garantisi asla yoktur. Amerika'nın Vietnam Savaşı, Sovyetler Birliği'nin Afganistan Savaşı, yine Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan ve Irak Savaşları bu e, açılmış ve kaybedilmiş savaşlar olarak e, karşımızda çok çarpıcı örnekler olarak duruyor. Aradaki güç farklarına rağmen. Kaldı ki Sovyetler Birliği Afganistan'a açmış olduğu savaştan sonra dağılmış bir e, ülke, ülke haline geldi. E, Afganistan'a müdahale e, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla sonuçlandı. Bu kadar büyük tahribatı olan e, işte savaşların yerine şimdi bir, daha öngörülebilir, iki, daha az maliyetli, üç, sıfır kayıplarla sonuçlanabilecek postmodern savaş yöntemleriyle karşı karşıyayız. Nedir bunlar? Bir, terör örgütleri, iki, halk hareketleri. Terör örgütleriyle hedef iktidarlar, hedef hükümetler yıpratılıyor, hedef ülkeler yıpratılıyor. Ee, yine e, halk hareketleri ve sivil itaatsizlik yöntemleriyle e, tehdit oluşturan, kimi e, küresel güçler için tehdit oluşturan ülkeler istikrarsızlaştırılmak suretiyle Ukrayna örneğinde e, çok somut bir örnek olması hasebiyle olduğu gibi e, yıpratılarak e, devre dışı bırakılıyorlar. Bu anlamda e, bizim e, örgütlerin nasıl adam devşirdiğini de göz önünde bulundurduğumuzda işte özellikle genç e, yaşlara heyecan e, duyan, ondan sonra adrenalini yüksek, şey gücüne, enerjiye sahip, ondan sonra maceracı kitle on altı yaş ve üstü gençlerimiz olduğu için bu e, grup son derece şeye karşı, teröre karşı hassas bir grup. Onun için bu gençlerimiz üzerinde, çocuklarımız üzerinde onları teröre karşı, terörün mahsurlarına karşı e, mutlaka bilgilendirici bir e, eğitim e, ortaya koymamız gerekiyor.
Yani bilinçlendirerek bir anlamda bu riski ortadan kaldırmayı mı?
Kaldı ki riski bence yani terörle silahlı mücadeleden daha çok e, bilinçlendirme mücadelesi çok daha önemli. Çünkü dediğim gibi karşı tarafta e, kendisini bir şeye inandırmış, ona teslim olmuş ve gözü gözü beyni yıkanmış, bir savaş makinesine dönüştürülmüş bir kitle var. Bu kitleyle savaş çok basit ve kolay bir savaş değil. Eğer bu bunu başarabilmiş olsaydı işte Amerika Birleşik Devletleri başarabilmiş olurdu, İsrail başarabilmiş olurdu veya ne bileyim İngiltere gibi savaş teknolojilerine sahip olan, yüksek savaş teknolojisine sahip olan ülkeler bunu başarmış olabilirdi. Dünyanın bugün terör karşısında çaresizliğini görünce eğitimin ilk sıraya yazılması gereken mücadele yöntemi olduğunu çok rahat ve net bir şekilde görüyoruz. Ayrıca işte terör örgütlerinin, buradan da ben yine bir kez daha uyarmış olayım vatandaşlarımızı. Özellikle sosyal medyayı kullanarak gençlerimizi devşirme yoluna gittiğini, hem P K K'nın hem Irak Şam İslam Devleti gibi örgütlerin sosyal medya üzerinde aktif olarak O bahsettiğim on sekiz yirmi beş otuz beş yaş grupları üzerinde etkili olarak onları, onlar üzerinde bir sosyal medya stratejisi, politikası izleyerek devşirmeye çalıştıklarını görüyoruz. Ailelerimizin bu anlamda da özellikle çocuklarının sosyal medya aktivitelerini yakından takip etmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Aslında dediğim gibi bir terör dersi adında bir ders, belki adı ürkütücü geliyor ama bunun adına bir güvenlik dersi mi deriz artık, ne dersek, özellikle terör merkezli, terörü tanıtan, terörün ne olduğunu ortaya koyan ve çocuklarımızın devşirilmesine bariyer teşkil edecek bir ders konulmasında ben fayda görüyorum.